Merhabalar dostlar. altı Ağustos iki bin yirmi beş seansın kapanmasına yaklaşık bir saat kala kamu aydınlatma platformundan Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bakın bir tane hisse arkadaşlar dün iki yüz milyon adetin üzerinde el değiştirmek için başvuranlar olmuştu. Bugün yine aynı hissede arkadaşlar acaba olumlu haber mi diye düşünmeden de elde değil arkadaşlar düşünmemekte. Sebebi de şu. Bakın hisse arkadaşlar dün de iyiydi, bugün de iyiydi. Dün de uçuyordu, bugün de uçuyor. Şu anda yüzde üçün üzerine değer kazandı arkadaşlar. Dün de bayağı bir yükselmişti. Yani şu anda üç virgül yetmiş üç saat yaklaşık beş buçuk civarındayken. Haber ne? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşümü amacıyla, bakın eskiden burada borsada satışa konu edilmesi amacıyla yazıyordu. Şimdi işlem gören tipe dönüşümü diye özetlemişler. Bununla ilgili Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Bakın burada D A P gayrimenkul hisselerini el, e, elden çıkartmak için R P, Portföy Yönetimi A Ş, Altın Kapital Girişim Sermayesi Yatırım Fonu arkadaşlar başvuruda bulunmuş gözüküyor. Kaç adet için? yetmiş dokuz buçuk milyon adet için arkadaşlar. Bakın dün de iki yüz milyon üzerindeydi. iki yüz on iki yüz yirmi milyon adet civarındaydı. Bugün de yetmiş dokuz milyon adet için başvuruda bulunmuşlar. Olumsuz mu arkadaşlar? Bakın eğer küçük yatırımcıya satarlarsa olumsuz olma ihtimali çok çok fazla ama benim anladığım iki gündür artı gitmesinden sanki kurumsal bir el değiştirme var gibi gözüküyor. Acaba yüksek fiyattan mı satmaya çalışıyorlar mı? Hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Yani ciddi bir yükseliş var gözüküyor zaten son günlere baktığımız zaman da. Hatta halka arzından sonraki zirveyi de zorluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.